Neden? Halkının %52 oyunu almış olan bir Mürsi'yi ve arkadaşlarını cezaevine mahkum eden bir antidemokratla karşı karşıya gelmem. Onunla aynı masada oturmam.
Sisi mi diyeceğiz? Binali Yıldırım mı diyeceğiz?
İşte Sisi denilen kişi şu anda Mısır'da böyle bir yöneticidir ve ben kendisi için her zaman onu söylüyorum. Bir zalimdir ve bir demokrat değildir.
Dün evet darbeci Sisi'nin davetlisi olan Arap Ligi mensupları bir araya geldiler.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın nazik davetine icabetle uzun bir sürenin ardından ki 12 yıl yeniden Kahire'de olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Şahsıma ve heyetime gösterilen hüsnü kabulden ötürü Cumhurbaşkanı Sayın Sisi başta olmak üzere tüm Mısırlı kardeşlerimize yine şahsım